Biz annemi istiyoruz. Annemsiz geceleri yatamıyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ben Şeyhmuz Yıldırım. Diyarbakır'da ikamet ediyorum. Beş çocuk babasıyım. Bundan birkaç birkaç gün önce evime hukuksuz bir şekilde operasyon düzenlendi. Düzenlenen bu operasyon kapsamında eşim Handan Akdeniz gözaltına alınarak cezaevine gönderildi. Daha önceki videoda belirttiğim gibi eşim sadece sosyal medyada ilmi bir soru sormuş. Sorduğu e, ilmi sorudan dolayı çocuklarına ayrılarak cezaevine gönderildi. Sorulan soru sadece boşanma ilgili fıkhi bir soru olmasına rağmen sorunun terör kapsamına alınması sonucu şu an eşim Diyarbakır Kadın Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda tutuklu bulunuyor. Bundan dolayı bütün İslami kesimlere ve S T K'lara seslenerek bu mağduriyetimizin giderilmesi için ellerinden gelenin daha fazlasını yapmasını diliyorum. Daha yaşları küçük olan bu çocukları annelerinden ayırmak büyük bir zulümdür.
Biz annemizi istiyoruz.